Ben seni yaralarından tanıdım. Ecelime son kurşundun deli davalım. Ne olur bulutsuzluğuma darılma. Dudağında bizi gül, kıyamete adım kala. Beni senden alma. Aklım kara kış, ellerim seni üşüyor. Bugün günlerden soğuk. Ben aysız gecelerde çocukluğuma mektup yazardım. Ah çocukluğum, kağıt gemilerim, düşlerim dudaklanıyor. Sesin kokuma gizli, yıldızları sönük gecelerde. Dilime yağmursun. Gözlerini uyuyorum her gece. Bu kent içimin bahçesi. Gemilerim çözülüyor yüreğine. Ellerinle okşuyorsun. Bilmiyorsun kendi bakışlı kız. Ömrümün kırçıl masalısın. Uçurumlar vaat etme bana. Yaralısın.